Merhaba çocuklar. O yoğun, meşakkatli, zor yoğurma işleminden sonra sonunda oyun hamurlarımız hazır.
Hazır.
Aslında bunlar oyun hamuru değil, tuz seramiği. Çünkü ben böyle yaptığım zaman içinde pütür pütür tuzları hissedebiliyorum.
Hissediyor.
Biz mavi ve kırmızı yaptık ama pek de iyi bir fikir değilmiş. Bakın. O yüzden eğer evinizde boya yoksa ve sade yapmak zorunda kalırsanız sakın üzülmeyin.
Daha bile iyi olabilir. Bakın ben yaptıklarımızdan böyle bir şey çıkardım. Kapak yardımıyla.
Şimdi gelelim.
<laughs>
Bunlarla ben bugün çok güzel bir hatıra yapmanızı istiyorum. Nasıl yapacağız? Çocuklar, hamurları neyle açarız? Asistan, hamurları neyle açarız?
Oklava.
Evet, oklava, merdane.
Merdane.
Bu ne çocuklar? Sopa. Oyn. Ne bu?
Oklava.
Evet, oklava. Şimdi arkadaşlar, bir saniye asistan. Bununla hamuru şöyle
Açıyoruz. Böyle açarken görüntüsü çok rahatlatıcı oluyor.
sizin elinizin sığabileceği kadar açıyoruz ve birazcık kalınlık kalmasını sağlıyoruz.
Kadar.
Şimdi bakalım Güneş, elin sığıyor mu?
Hadi bakalım. Oy.
Sığıyor.
Sığıyor. Evet. Bastırayım mı?
Elimiz sığdı. Anneler, babalar, bugünler için size harika bir anı olarak kalacak bu. 2020'nin bu karantina günlerinde acaba çocuğumun elinin büyüklüğü ne kadardı? Çek elini asistan.
Niye ben çekiyormuşum? Bu benim elim yalnız.
Kaldırıyoruz.
Kaldıramıyoruz.
Ve işte el izi. Bunu 150 derecede 30 dakika fırında pişirdiğinizde bu kalıp halinde kalıyor ve size güzel bir hatıra olarak kalabilir.
Elimizde batıyor.
Teşekkür ederiz.